Arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber e, kendi oyunumu oynayacağım. Evet. Bu arada Roblox Studio'da nasıl e, böyle ses, sesli konuşuyorum bilmiyorum. E, şimdi kendi oyunumda Try All Animation, yani e, animasyonları dene demek. Burada bir sürü bir sürü animasyonlar var. Bunlar kimler bilmiyorum. Bunlar kim? Bu adam kim? Bilmiyorum. Ee, buradan animasyon alabiliyorsunuz. Bakın. Hepsi buradan geliyor, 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 geliyor. Neyse. Hepsi şöyle e, hepsi pa paralı değil. Hiçbiri paralı değil. Yani, e, yani denemek için yapabilirsiniz. Yani kendi e, konuşamadım. Bu arada benim yüzüm niye böyle? Ben bu yüzümü niye değiştirmiyorum? Neyse. Ee, ne diyecektim lan ben unuttum. Heh, e, bedava istediğinizi deneyebiliyorsunuz. Yani kendi avatarınıza nasıl, yani kendi karakterinize nasıl e, uyuyorsa onu yapabiliyorsunuz. Mesela benim karakterime en, en güzel bu uyuyor. Nasıl karakterim? Kardeş, efsane karakter yapabiliyorsun sen. Bakın böyle de e, yapabiliyorsunuz. Burada disco alanımız var. Bunlar niye uçuyor bilmiyorum. Ben bunları düzelteyim. Cıp cıp cıp. Galiba burada yeni dans olmuyor. Çünkü Roblox Studio'da. Bakayım oluyor. Aa, oluyormuş lan. Oo, kop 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 oley kop kop kop. Başka bir şeyler ekleyelim. Bu arada ben hayvanları denedik e, de e, yine unuttum. Hayvanları denediğimde niye sessizdim? Çünkü şu gördüğünüz program yoktu yani. O onunla yapmıyordum. Gidiyordum buradan model yok. Teste bas, nereye basıyordunuz? View'e basıyorsunuz. Buradan da buna basıyordum, oluyordu. Yani sesim gelmiyordu hiçbir şekilde. Mikrofonu da takıyordum, yine de gelmiyordu. Ben bu adamı itiyorum. Kardeş, nasıl oyun yapıyorsun Allah aşkına ya? Bana el kol kaldırma lan. Seni döverim ha. Seni döverim ha. Neyse, başka Roblox animationlarına bakalım. Yani nasıl Roblox animasyonları yapmışlar ona bakalım. Neye tıkladım ben bu arada? Hmm. Nasıl bakacağız? Ben şurayı nasıl açacağım? Unuttum. Nasıl yapıyorduk? Ha, Toolbox. Toolbox'a tıklıyoruz. Buradan try animation yazıyorsunuz.
Buradan da sizce ne oluyor? Sizce sizce. Bende de bu animasyon kaldı. Hmm, buradan bütün bakın ne kadar var. En birinci en, en, en güzeldir bence. Ben öyle biliyorum. Orada uç. Ne oldu lan? Geldi. Yuh, ne yaptın lan sen? Lan ben burada kaldım. Burada kaldım lan, burada kaldım. Ya illa bana reset attıracak ya. İlla bana reset attıracak. Reset attım. Ben oğlum kafasız lan bu. Kafan yok senin kardeş. Bu arada ben reset attığımda niye tekrar başlamıyor? Ha başlasana. Heh, başladı. Bakalım burada try var mı? Yani deneyebiliyor muyuz? Nerede? Yerinde alabiliyorsunuz. Yani direkt animasyon. Aha geliyor. Bu da yani çalışmıyor. Buraya tıklıyorum çalışmıyor. Kardeş bozuk yapmışsın. Anca try geldi yapılıyor. O da yapamıyor. Sen nasıl bir şey yapıyorsun ya, yapıyorsun ya? Söyleyemedim de. Yapamamışsın kardeş. Zaten ben onu Roblox'a yüklemeyeceğim. En iyisi bu. Bakalım alabiliyor muyuz? Ben yine dondum. Öldüm ben. Hadi bay bay, öldüm. Öldüm lan ben. Lan dondu dondu. Lan niye dondu? Lan, lan ne geldi ki dondu? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da biraz sonuna geldik. Heh. Yavaş yavaş oluyor. Lan bir tıklayamadım şuna, gelemiyorum senin yanına, gelemiyorum. Sen yine mi düzeldin? Ha yok, düzelmemiş. Bir dakika lan, bu yoktu ki. O kadar Robux'um yok. Sen nasıl Robux'um yok diyebilirsin lan bana. Evet, Robux'um yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.